Merhaba, hoş geldiniz. Ocakta, tencerede yumuşacık lokum kıvamında dana eti antrikot pişireceğiz. 1 kilo antrikot etimiz var. Çok kalın olmayacak şekilde doğradım, hazırladım etlerimi. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum. Yüksek ateşte tenceremi iyice ısıtarak 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağımı ekleyerek bütün etlerimi tencereme yan yana olacak şekilde diziyorum. Etlerimizi 1-2 dakika bu şekilde yüksek ateşte mühürleme yapacağız. 1-2 dakika mühürledikten sonra çevirerek diğer tarafına da pişirme yapacağız. Böyle bütün etlerimi çevirerek her iki tarafını da rengi değişene kadar mühürleme yapalım. Etlerim mühürlendiğinde tamamını böyle tenceremin kenarına alacağım. Etlerinizi tencerenizin kenarına alarak 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı. Tereyağım eriyince de 1 tatlı kaşığı kadar un ilave ediyorum. Unumu tereyağımda biraz kavuracağım. Bu arada etlerim de yanda pişmeye devam ediyor. Etleriniz pişerken siz kenarda tereyağıyla ununuzu kavurun. Yine 1-2 dakika böyle ununuzun kokusu çıkana kadar kavurma yapın. Daha sonra etlerinizi tencerenize yayarak pişirmeye devam edin. İyice tereyağlı ununuza etleriniz bulansın. Bu şekilde çok güzel kıvam alacak etleriniz. Etlerimi tencereme iyice yayarak bir büyük baş kuru soğanı küçük küçük doğradım. Doğramış olduğum soğanlarımı etlerimin üzerine ekliyorum. 2 diş de sarımsak yine küçük küçük doğrayarak ilave ettim. İyice etlerinizin üzerine soğanlarınızı ve sarımsaklarınızı yayarak yarım su bardağı su ilavesi yapacağız. Suyunu da ekliyorum. Varsa 2 tane de defne yaprağı ilave edebilirsiniz üzerine. Yemeğinizin kokusunu alması için. Yoksa eklemek zorunda değilsiniz. Defne yapraklarımı da yemeğime bırakarak kapağını kapatacağım. 40 dakika kadar yemeğim bu şekilde Bu şekilde yemeğim pişecek. 40 dakika sonra tenceremin kapağını açıyorum ve etlerimi ters çeviriyorum. Böyle ters çevirerek bir 10 dakikada ters çevirerek pişirme yapın. Etleriniz güzelce bu sosla pişmeye devam etsin. Orta ateşte pişen etlerime 2 adet ince ince doğramış olduğum sivri biber, 2 adet de yine küp küp doğramış olduğum domates ilave edeceğim. Sebzelerimi etlerimin üzerine ilave edip yine etlerimizin üzerine iyice yayalım. Bu şekilde çok daha lezzetlenecektir etiniz. Sebzeleriyle beraber de bir 15 dakika yine tenceremizin kapağını kapatarak orta ateşte pişirme yapalım. 15 dakika sonra tenceremin kapağını açıyorum. Etlerimi tekrardan çevireceğim. Antrikotlarımı tekrardan çevirerek baharatlarını ilave edeceğim. Bakın çok güzel bir şekilde sebzelerin suyunu da çekti etlerimiz. Etlerimin tamamını çevirdikten sonra 1 tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı karabiber, yine 1 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapacağım. Baharatlarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Böyle baharatlarını etlerimin üzerine güzelce yayarak döküyorum. Baharatları mutlaka son işlem olarak ekleyin. Etleriniz piştiğinde son olarak baharatlarını ve tuzunu ekleyin. Baharatlarını ekledikten sonra da yine şöyle etlerimizin her yerine geçsin diye bulayarak etlerimi çeviriyorum. Biraz da böyle baharatların çekmesini sağlayarak 1-2 dakika daha pişirdikten sonra yumuşacık antrikotlarımız hazır. Hemen beraber servis sunum yapalım. Ocağımı kapatıyorum.
Ve yemeğimi servise hazırlıyorum. Dilerseniz salatayla, pilavla, makarnayla istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Yumuşacık lokum kıvamında gerçekten çok güzel oldu etlerimiz. Bu tarifle denemenizi öneriyorum. Bakın hemen böyle bir parçasını sizler için beraber servis tabağına alalım. Bölerek içinde göstereceğim etimin size. Evde kolaylıkla kısa sürede hazırlayabileceğiniz lezzetli bir et yemeği oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.